Üçüncü Lig Panorama'ya hoş geldiniz. Nesine üçüncü Lig birinci ve ikinci grupta final ve üçüncü ve dördüncü grupta finaller oynanacak. Devrim Çetin, hoş geldin programımıza.
Sen de hoş geldin Cengiz.
Evet, ben yeni partnerim abi bu haftalık senin.
Evet. Çok değişti bizim partnerler ama Ozan German'la başladık.
Evet.
Senih Yurga oldu bir, bir, bir hafta.
Evet. Evet. Gidip gelmiştiniz.
İbrahim sıra, evet.
Evet.
Zaten bana da soruyorlar abi. Senin partnerler sürekli değişiyor. Hani insanlar diyecek bu adam mı yiyor bunları? <laughs> Yok.
Yok.
Benim öyle bir şeyim yok yani.
Yok yok.
Sağ olsunlar. Çok bana yardımcı oluyor.
Hangimiz uygunsa, evet hangimiz uygunsa.
Kim varsa yani. Yani kim varsa çok bana yardımcı oluyor. Hepsi yani. Hatta geçen bir yorum gelmiş işte İbrahim için gelmişti yani. Yok. Demiş yani siz Devrim Bey'e saygı duyuyorsunuz. Yani böyle şey yapıyorsunuz ama o da şimdi lafınızı kesiyor. İşte ne bileyim benim için söylemiş yorumda. Çok güzel yorumlar geliyor. Ben hepsine yorum yazıyorum.
Evet.
Cevap yazıyorum. E böyle, ha, görüyorsun değil mi yorumları?
Ben de takip ediyorum.
Yani eleştiriler de yapılıyor.
Görüyorum, görüyorum.
Hak, hani ben hiç şey değilim, sıkıntı yok. Eleştiri de olabilir. Ama ben mesela o eleştiriye katılmıyorum mesela. Ben öyle bir adam değilim. Beni biliyorsun Cengiz.
Evet.
Hani ben böyle lafı kesecek böyle hani e, hani tam yani böyle, hayır yok çünkü bu programın formatı bu.
Kasıtlı olarak yapacak bir insan değilsin yani. Tabii canım.
Şimdi ben burada niye buradayım arkadaşlar?
Tabii tabii.
E, bu ligleri hani az çok bildiğimiz için bir, bir tık yani hani onun için buradayız yani. E şimdi e, her program partnerim bu ligi bizim sunduğumuz yani yaptığımız ligi bilmek zorunda değil. Çok da hakim olamayabilir. Kolay bir iş değil çünkü hakikaten bu.
Bana son anda kaldığı için ben çalışıp gelmek zorunda kaldım mesela yani.
Ha, şimdi şunu demek istiyorum yani ben mecbur bazı yerlerde araya giriyorum.
Tabii.
Keserek de hani öyle ukalalık haddime değil yani kimseye yapmam bunu. Kendimden on beş yaş küçük çocuğa da yapmam bunu. Kardeşime de yapmam. Yani İbrahim belki benden on beş yaş küçük. Yani Cengiz'e de yapmam yani.
Tamam.
Benim öyle bir karakterim yok, haddime de değil. Onu söyleyeyim baştan.
Neyse, önemli değil canım.
Ee, hani yok mesela bazen yayında ben çat diye giriyorsam hani onu da eğer vallahi bilerek isteyerek değil.
Ben fark, biz her şeyin farkındayım. Yok yok, önemli değil.
Çünkü hani format bu.
Tamam.
Biz alıştık böyle yani çekmeye. Tam bir şey anlatırken bir dakika Cengiz araya giriyorum mesela. O benim şey değil asla yani. Biliyorsunuz zaten.
Tabii.
Başlayalım istersen. Çok uzattım ben.
Sonuçları görelim. Bir finallere kalmadan önce son maçlar dün oynanmıştı.
Evet.
Rövanşlar oynandı. E, maçların sonuçlarını görelim. İlk maçlar on beş Mayıs Perşembe günü oynanmıştı. Rövanşlar da dün oynandı. on dokuz Mayıs Pazartesi. E, sıradan bir başlayalım. Muş Karşıyaka sıfır sıfır rövanşında dünkü karşılaşma bayağı bir e, sert geçti. Muş iki bir kazandı ve oradan finale çıktı.
İşte Karşıyaka son Bursa maçındaki olaylar
Birinci grubun evet seyircisi, ha, evet, doğru, onu da söyleyelim tabii.
olacak yani işte abi çok çok düşünmen lazım bu işleri, anladın mı?
Evet.
Yani mesela Muş'u tebrik ediyorum. Hatta yayından önce Fatih hocamı da aradım, tebrik ettim. Fatih Çardak muhteşem bir iş yapıyor. Son on beş maç on üç galibiyet. Çok iyi bir iş yapıyor. Bu hızla bu iş ikiye çıkabilir yani bu hızla. Çok, çok iyi gidiyor.
Ama Kü- Kütahya maçındaki kadar sanki biraz etkili değillerdi yine.
Ya şimdi şöyle karşındaki rakip Karşıyaka abi.
Evet.
Karşıyaka'da bu ligi hani o kadar krize rağmen iyi götürdü.
Evet.
Bak o kadar krize rağmen devre arasında transfer dahi yapamadı. Yani Karşıyaka devre arası şöyle üç tane nokta alsaydı belki Bursaspor'u kafa kafaya girecekti.
Dört tane noktayla atıyorum. Nokta diyorum bak. Dört tane nokta koyabilseydi hem kulübesi zengin olacaktı. Belki Bursaspor'u geçecekti. Hiç transfer yapmadı. Maddi krizler, birçok sıkıntılar. Futbol şube sorumlusu Gökhan Bey vardı, vefat etti. Çok değerli bir isimdi. Yönetimde sıkıntılar oldu. Dört yönetici istifa etti. Yönetim düştü. Ya bu kadar krizde şimdi oynadığı takım Karşıyaka. Bir de hani seyircisiz, seyircili olsaydı bu, bu kadar belki olmaz.
Evet.
Ama bir kere şunu söyleyeyim. Fatih Hocam'ın ve takımının hakkını verelim. Yani şimdi ayıptır yani hani buraya kadar getirmek kolay kolay iş değil yani.
Evet. Tabii. Ki seninle neyi konuşuyorduk biz hatırlarsan?
Hakikaten kolay iş değil.
Bu playoff'ların işin içine girdiği zaman sıkıntı yani. Çünkü bayağı bir eleyip de gelmek zorunda kalıyorsun ya. İki maç, üç maç.
Tabii. Tabii büyük iş abi. Yani onu geç, bunu geç, bunu çift maç yap, bunu çift maç yap.
Evet.
E buraya kadar geliyorsun. Tamam artık tek maça kaldı. <laughs> Eti Gübre Mazıdağ e, ilk maçta yenilmişti. Ya şimdi böyle çok iyi girdiler playoff'a.
Balıkesir'e, evet.
Tebrik et, ediyorum hakikaten. Buraya kadar çok iyi geldiler. Son hafta playoff'a attılar kendilerini. Silivri'yi geçtiler. İlk maçta kimi geçmişlerdi? Amasya'yı.
Yurttepe Amasyaspor'u.
Evet, Amasya, Silivri buraya kadar abi işte çok kolay değil abi playoff'lar. Hakikaten zor bir şey.
Evet.
Balıkesir, bekleyen takımlardan Balıkesir e, Karşıyaka gibi olmadı.
İkinci olmuş. İkinci olmuşlardı onlar grupta.
İlk maçın avantajını bu maçta kullandı diyelim ve final adını yazdırdı.
Kullandı.
Bu arada arkadaşlar biz bu çekimi yaptığımızda yerler henüz açıklanmamıştı. Muhtemelen yayınlandığında belki açıklanabilir. Hani şey gibi deme, ha şey demesinler.
Akşam saatleri falan.
Aa sizin haberiniz yok lan.
<laughs> Evet, evet.
Biliyor abi yaparlar yazıyorlar çünkü. Hayır. Çekim yapıldığında bir yer belli değil ama Muş Balıkesirspor maçı büyük ihtimalle İstanbul'da oynanacak. Ya Kadıköy Stadı ya da Rams Park'ta oynanacak. Rams Park beklentisi daha büyük. Ee, herhalde Dursun Özbek'ten bir haber bekleniyor. Onu da söyleyeyim.
Ayvalık Gücü, Kahramanmaraş İstiklal.
Onu da anlatalım, en son söyleyeyim.
Ha, tamam oldu.
<laughs> Yoksa izlemezler abi yayını.
Sürpriz. Aha, tamam, tamam.
Yoksa izlemezler abi.
Tamam. Küçükçekmece Sinop Ayvalık Gücü bir sıfır kazanmıştı ilk maçı Küçükçekmece. İkinci maçta Ayvalık Gücü iki bir kazandı. Uzatmaya gitti. Uzatmada dört birle geçtiler.
Şimdi ee, uzatmada iyice açıldı.
Orada da Ayvalık'ın seyircisi yoktu, onu da söyleyelim.
Bak evet. Abi işte bak. Karşıyaka, Ayvalık. İşte, enteresan olan ne biliyorsun? Bir tanesi seyircisi yokken coştu. Bir tanesi seyircisi yokken çok hani beklentinin altında kaldı.
Ki Ayvalık'ta pazar maçında şampiyonluk gitmişti.
Aynı.
O, evet.
Aynı işte. Pazar maçında o olaylar, şunlar bunlar. Bu Karşıyaka'nın da Bursa maçındaki olaylar. Yani yazık abi, çok önemli çünkü bak bir tane maç oynuyorsun.
Evet.
Bak bir tane maç oynuyorsun. Yani bir tane maç dedim pardon. Yani iki tane maç yani finale, finale kalıyorsun.
Sıradaki maç diyelim yani.
En sonu bekliyorsun. Çok kritik yani içerideki yani kendi sahanda bir tane maç oynuyorsun. Onu yanlış ifade ettim.
Evet.
Kendi sahanda bir tane maç oynuyorsun finale kalınca. O maçta ceza alırsan abi yazık hakikaten. Bütün senenin emeğini yazık. Ayvalık büyük iş yaptı. Hakikaten tebrik ediyorum. Bu arada Balıkesir takımları acayip bir çıkışta. Ya buraya kadar getirir. Balıkesir Spor, Ayvalık. Belki ikisi birden çıkacak. E Bandırma.
Bakalım. Evet.
Enteresan, Balıkesir yakın bana gerçi, benim işime gelir de.
Onu da birinci programda konuşuruz.
Ayvalık'ta Ayvalık yakın, oraya güzel. Balıkesir yakın. Bandırma da bana yakın. Benim işime gelir abi. <laughs> Çıksın abi benim.
Se- seyredecek maç sayısı çoğalır.
Oo benim işime gelir. Bursa takımları da arttı zaten.
Evet. Ka- Kahramanmaraş İstiklal iki sıfır.
Ee, bu arada Ayvalık'la ilgili şunu söyleyeceğim abi.
Ha, söyle abi.
Ali Habeşoğlu. Şimdi bizim bu yayına girmeden önce birçok şimdi kontenjan işi çıktı.
Hat- hat-trick yaptı galiba.
Bayağı çok ciddi tartışıldı. Konuşuluyor da. Ee, ben karşıyım. Ben şöyle karşıyım. Bandırma'da Payjoa kırk bir yaşında on sekiz tane gol atmış. Ee, Ali Habeşoğlu yirmi ikinci golünü attı. Ayvalık'ta iki bin dört doğumlu çok iyi bir santrafor. Bir tarafta Payjoa var, bir tarafta Ali Habeşoğlu var. Yani gereksiz abi. İyi adam zaten on beş yaşında da oynar.
Oynar.
Oynuyordu yani.
Evet.
Arda Güler. Bak on beş yaşında Fenerbahçe'de oynuyordu. on dokuz yaşında, on sekiz yaşında Real Madrid'e gitti. on yedi on sekiz yaşında işte. on dokuz yaşında, yirmi yaşında tam bile değil yani. Adam Real Madrid'de. Yani iyi adam on beş yaşında da oynar. Sen zaten hayır şimdi benim kulübüm var diyelim. Ben genç mi oynatacağım? Zor, kimse senin elini tutmuyor abi. Bütün takımı genç yap.
İstersen oynat.
Yap al şimdi mesela Beyoğlu Yeni Çarşı. Acayip böyle genç. Ben bayılıyorum. Soma Spor.
Alt, Altınordu bir ara öyle yapıyordu.
Acayip böyle genç bir oyuncu. Altınordu falan. Yani kimse senin elini tutmuyor abi. Birçok futbolcu mağdur bu konuda. Ben de onların bir sesi olayım dedim.
Tabii.
Çok futbolcu beni aradı. Sağ olsunlar. Dile getirdiler. Ben de karşı olduğumu dile getireyim dedim. Kendi adıma.
Peki.
Ne kadar etkili olur ayrı konu. Doğru değil ama.
Kahramanmaraş İstiklal. Sebat Gençliği iki sıfır yendi ilk maçta ve ikinci maçta da kazandı iki bir ile. Onlar da finale kaldılar. Orada da var tabii.
Bunun playoff ağacı var mı?
Playoff ağacını görelim hemen. Playoff ağacından konuşalım. Orada biraz sürpriz oldu sanırım değil mi işler?
Şimdi şöyle. Orada biraz konuşacaklarım var.
<laughs> Hadi bakalım.
Muş e, Düzce'yi eledi. Bekliyorduk. Muş dedik.
Muş Silifke'yi eledi.
Ha, Silifke pardon. Özür dilerim. Silifke eledi. Kütahya Düzce eledi. Bu finali yani bu, bu durumu bekliyorduk. Ben Fatih Hocama selam olsun. Muş Teknik Direktörü Fatih Çardağ. <laughs> Muş Kütahya, ben Kütahya demiştim.
Ve dört dört attılar yani iki maçta da.
İşte ha işte, ama onlar da öyle abi işte aynı.
Evet.
İlk maçta en iyi oyuncun senin.
Evet.
Ömer Faruk Sezgin. O Düzce maçından sonra olaylar. İki tane oyuncun kart şey eksik oynamıyor falan. Tabii sadece bir oyuncu etkilemez ama tabii Muş'un başarısını bir kere gölgelemez. Bunu söyleyeyim. Hani baştan söyleyeyim. Muş Kütahya, şimdi ben burada playoff hocaya da söyledim. Fatih Hoca'ya da. Abi şimdi söylüyorsun, sen soruyorsun ya da İbrahim kim sordu bilmiyorum. Tık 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 tık. Bir, bir tane yani iki tane takımı bileceğiz. Kolay mı ya?
Bunları ben sormuştum sana.
Sen sordun değil mi?
Evet.
sekize dört yaptık. Biri yazdı, dedi ki abi sekize dört başarısızlık değil mi dedi. Ya iki tane tutmayan ne biliyor musun? Biri Tire maçı penaltılarla, bir tane de Çorlu maçı Çekmece Sinop, o da uzatmada. Ya zaten sekize sekiz yapsak evde otururuz dedim ben de. Şimdi burada Muş Kütahya'da Fatih Hocam diyor ki sen diyor finale gelme diyor bana. Sen diyor bizi diyor şanslı görmedin diyor.
Ha, evet.
<laughs> Selam olsun Fatih Çardak hocama. Ya ben hani tahmin ettim. Tahminde bulundum. Kütahya dedim. Hani belki maçtan önceki o maçtan Kütahya Düzce maçından sonraki olaylar bilebilsek ki maçtan sonra oluyor bunlar. Hani bunu tahmin etmezdim.
Tabii tabii. Öncesi, ilk öncesinde biz yaptık tahminleri.
Ha, Karşıyaka Muş finalinde ben Karşıyaka derdim. Bak burada yanılırdım. Bak burada yine yanılırdım. Açık söylüyorum. Şimdi burada Amasya Mazıdağ'ında ben e, Amasya demiştim. Orada yanıldım. Silivri Tire'de Tire demiştim. Onu da yanıldım. Ama orada e, Amasya Silivri
Amasya Tire, Tire, Amasya Tire o zaman geleceksin oraya.
Amasya yok. Nasıl?
Amasya Tire geleceksin o zaman oraya yani.
Amasya Tire'yi ben öyle bekledim.
Hı hı.
Mazıdağ Silivri oldu. Hı hı. O maçta acayip. Mazıdağ zaten enteresan. Yani hiçbir maçta iki gol atmadı mesela herhalde, yanlış bilmiyorsam. En fazla bir gol attı herhalde. Böyle dirayetli, şeyli, temkinli bir takım olarak buraya kadar geldi. Ben Karşıyaka Balıkesir finali bekliyordum. Playoff haricinde. Bak bu tarafta.
Evet.
Karşıyaka Balıkesir finali bekliyordum. Tahminim benim. Tahminim yani. Gönlümden geçen demiyorum. Bir de altını çiziyorum. Burada Muş Balıkesir oldu.
Sen Karşıyaka Balıkesir'den Karşıyaka'ya çıkarmıştın hatta.
Evet.
Şimdi Muş Balıkesir oldu.
Evet. Şimdi diğer playoff haricine geçelim.
Peki. Birinci grupla ikinci grubun olduğu bir konuştuk.
Şimdi burada Ağrı, Zong, neydi Ağrı? Ee, benim gözler iyi değil abi. Son işte göremiyorum.
Ağrı Kırıkkale.
Heh, Kırıkkale'de Ağrı demiştim.
Hı hı.
Sezon boyunca iki takımı da bu, bu zaten grubu komple çok iyi izledim. Yani ikisini de izlediğim için bir ölçü yapmıştım. Ee, Kırıkkale çıktı orada. Zonguldak Maraş'ta Maraş demiştim.
Hı hı.
Maraş çıktı.
Uzatmada yendiler.
Maraş e, Kırıkkale oldu. Ben yine Maraş dedim. Burada program yaptık.
Hı hı.
Maraş Sebat'ta da ben Maraş'ı üçüncü lige, şey ikinci lige çıkan takım olarak finalde göstermiştim. Finale kadar geldi. Bu taraf tuttu. Diğer tarafa geçelim. Ordu <clears throat> Pazar maçı çok zorlandı Ordu. Ordu demiştim ama çok zorlandı.
Hı hı.
Sinop Çorlu'da Çorlu demiştim. O da uzatmalarda Sinop oldu. Ee, Sinop Ordu'yu geçti. Ben burada Ordu tahmin ediyordum. Ayvalık.
Kim gelirse oradan diye.
Yani oradan e, Ayvalık e, Sinop ben hani Ordu diye düşünmüştüm. E, Ayvalık Sebat olacak orada. Ben Sebat Ordu gibi şey pardon özür dilerim. Maraş İstiklal Ordu gibi final bekliyordum.
Anladım.
E, çıkan takımın da Maraş İstiklal olmasını bekliyordum. Şimdi
Sen hala Maraş İstiklal tarafında mısın peki?
evet daha daha iyi takım. Daha tecrübeli takım.
Bu Ayvalık'ın seyircisiz oynamasına rağmen performansını yükseltmesi etkiler mi?
Etkiler.
Hı.
Şimdi bu kadar net olamam bu sefer.
Ha, anladım, tamam.
Şimdi bak ne dedim, ne dedim ikinci lig programda? Altınordu dedim bu sefer. Geçen hafta zaten sinyalini verdim ben. Altınordu eğer dedim geçerse bu turu Bak buradan sürpriz takım olur dedim. Burada da şimdi çok net bir şekilde Maraş Ayvalık'ı çok rahat yener diyemiyorum. Neden? Buraya kadar iyi geldiler. Benim de beklentim bu yöndeydi. Böyle daha böyle turnuva takımı gibi tecrübeli oyunculardan kurulu.
Bir de sezonu üst üste sezonu üst üste üç galibiyetle bitirip devamında da de oraya kadar geldiler yani.
Ramazan Hoca iyi işler yaptı. Ramazan Çelik burada Heh, şimdi bu kadar net aa şey kazanır Maraş İstiklal diyemem. O kadar kolay değil. Bu maçta arkadaşlar büyük ihtimalle net olmamakla birlikte he, Antalya diye konuşuluyor.
Heh, onu söyleyeceksin, evet. <laughs> Tamam.
Hani ben bir takım görüşmeler de yaptım ama e, diğer Muş, Balıkesir, İstanbul böyle büyük ihtimalle orası gibi ama burası kesin, kimse kesin diyemiyor ama yani Antalya beklentisi var. Hani Maraş'a Antalya, hmm, şey Ayvalık Antalya.
Yani ikisi de aynı mesafe gelecek ama o Muş Balıkesir'de İstanbul, Muş'un birazcık uzun, uzun olacak yolculuğu.
Hayır bak şimdi oradaki mevzu ne biliyorsun? Muş'un işine gelir. Muş'un
Güzel sahada oynamak işine gelir biliyorum.
sadece o değil. Muş'un bu bölgede İstanbul'da, Bursa'da, etrafında işte Kocaeli çok taraftarı var.
Taraftar. Evet.
Şimdi e, Balıkesir'e bakıyorsun. Balıkesir'in de en kolay gidebileceği bir deplasman sayılabilir.
Hı hı.
E, Balıkesir de buna zaten kabul etmiş. İki takım da kabul etmiş yani İstanbul'u. Onun için e, ben burada İstanbul büyük ihtimalle diyorum.
Anladım. Anladım.
Yani iki takım da kabul etmiş arkadaşlar.
Zaten Karşıyaka maçında kale arkası full Muş taraftarı vardı.
İşte şimdi bu maç e, Rams Park ya da Kadıköy'de gözüken o.
Anladım. Peki Muş Balıkesir'den bir diğer turnuva ağacını alabilir miyiz tekrardan? Muş Balıkesir'den kimi çıkartıyoruz peki tahminen?
Vallahi Muş daha formda.
Evet, yani bence de öyle. Karşıyaka maçında biraz gergin oynadılar. Kırmızı kart cezası olan oyuncu olacak ama onu düşünerek hala Muş tarafında.
Muş daha, daha formda abi. Balıkesir'de şu var. İsmail Hoca, İsmail Ertekin bu takımı ikiden bire, birden Süper Lig'e çıkardı. Tekrar uzun süre sonra Balıkesir'e döndü. Şimdi de takımı bir daha ayaklandırmak için, çıkarmak için ikinci lige e, uğraş veriyor. Ama e, hani Muş'un daha formda olduğunu söyleyebilirim. Şimdi diğer tarafta dedim ya, Maraş İstiklal'le e, Ay, Ayvalık'ta böyle bir hmm, böyle durdum yani. Neden? Ayvalık abi seyircisiz bile iki sıfırın sen iki iki sıfır diyorum. Ağzıma neden takılmış ya? iki birin şey, aman ilk maçın şeyini unuttum.
bir sıfır kaybetti.
He, he bir sıfırın iki sıfır diyorum.
iki bir kazandı ondan sonra.
bir sıfırın rövanşında iki birde uzatmalarda bir anda hani başka bir, bir yani şeye hüviyete büründü ve beklemiş takım. Hani diyoruz ya biz. Hani beklemiş takım hiçbir şekilde ölçü değil abi. İyi mi kötü mü ölçü değil. İyi ölçü olsa Karşıyaka var. Şey, e, Ayvalık var.
Evet.
Kötü ölçü olsa Karşıyaka var. E tamam ikisi de seyircisi oynadı abi.
E, ikisinde çıkması gerekmiyor mu o zaman biri çıkıyorsa ya da ikisinde elenmesi gerekmiyor mu?
Evet.
Demek ki daha iyi hazırlanmış, daha iyi konsantre olmuş, daha iyi motive olmuş. E, bak Ayvalık ve kağıt üzerinde daha iyi kadrosu olan Çekmece Sinop'u uzatmada en azından silip attılar yani ve e, büyük iş bence. Bence büyük iş abi. Yani uzun süre kaç on yedi senedir falan o Mehmet Hoca'yı hep onunla ilgili şöyle bir şey diyordum. Mehmet yıkılmaz daha. Adam dedim hakikaten yıkılmaz daha, yıkıldı son dakikada. O pazar maçı.
Evet.
Ligin son maçı. doksan artı on direkten dönüyor.
Belki orada şey yapmışlardı hoca, hırslanmıştır.
Ama iyi hazırlamışlar demek ki abi. Bak şimdi buraya kadar geldi iş. Ee, ama tabii şimdi bu, Muş maçında belki bir tık Muş diyor diyebiliyorum ama ha bu arada hemen Muş dedik diye Balıkesir düşmanı olmayalım.
Hı hı.
Annem otuz üç senedir altı nokta yaşıyor. Yani bizim yarı memleket gibi Balıkesir, onu da söyleyeyim. Zaten Kemalpaşalıyım, bilen biliyor.
Evet.
Burada da e, rakip kimi söylüyorsak diğerinin düşmanı oluyoruz ya. Öyle diyorlar.
Muş'un son on lig maçı dokuz galibiyet bir beraberlik. Bayağı iyi gelmişler yani.
Bak on beş maç on üç galibiyet.
Hı hı.
Fatih Çardak hocamın idaresinde Muş. Çok iyi formda. Çok formda. Yani Balıkesir bekledi. Yani bir maçı deplasmanda kaz işte sıfır.
Kazandı.
Beraberlik burada. Yani şey tur atladı. Şimdi form durumuna bakacaksak Muş. E, form durumuna bakacaksak hadi seç bakalım Maraş, Ayvalık, İstiklal.
Tamam.
İkisi de formda.
Yani onu da ben ayıramıyorum.
Yani formda diyebiliriz yani.
Ayıramıyorsun zaten onların ikisini.
E orası zor.
Evet.
Yani bir taraftan ya tabii ki kolay bir maç yok hakikaten.
İkisi de zor. İkisi de zor. Evet. Tek maçta artık şimdi.
Şimdi biz böyle e tabii abi şimdi maçın şimdi kolay dediğim maçta maçın onuncu dakikasında iki tane oyuncu atırsan olacak.
Tarafsız saha.
Bir anda her şey değişebilir yani.
Her şey değişiyor.
Bu e, şimdi bunu öngöremeyebiliyorsun ama mesela playoff ağacını yaparken birçok şeyi öngöremedik mesela. Nereden bileceğim ama Kütahya Düzce oynuyor. Düzce Kütahya yeniyor. Kütahya kendi sahasından tur atlıyor pardon. Turu da atlıyor. Yani yeniyor, tur atlıyor. Takımın en iyi oyuncusu Ömer Faruk Sezgin iki maç ceza alıyor. Oğlum en, en önemli maçta işte bunlar yapılmaz.
Evet.
Bunlara dikkat etmek lazım.
Tabii.
Taraftar konusu yoksa yazık ya, bir senenin emeği gidiyor abi. Yazık yani.
Peki üçüncü lig finallerini de konuşmuş olduk böylece. Üçüncü lig panoramının sonuna geldik. Ağzına sağlık abi. Teşekkür ederiz.
Bitirmiş olduk abi şeyi de yani aslında tabii bitmiş olacak bizim bu.
Evet. Çıkan takımları konuşuruz bir sonraki program artık belki olursa.
Tabii yani artık çıkmış takımı da evet. Benden çok şey istiyorlar onu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Bursaspor'la ilgili transfer programı istiyorlar da ben biz burada şimdi takım olarak yaparsak e, sonunu getiremeyiz.
Evet.
Bursaspor çıktı ya birçok birçok yorum görmüşsündür. Sen de okuyorsan.
Hı hı.
E, şunu söyleyeceğim. Bursaspor'la ilgili bir bilgi vereceğim. E, Bursaspor'un pilot takım anlaşması yapmıştı. Lig devam ederken üçüncü ligdeki Bursa Nilüfer'le açıklamıştı resmi siteden. Ama şöyle bir durum oluyor. Bugün benden duydum ilk defa. Bursaspor o anlaşma değişiyor. Karacabey Belediyespor büyük ihtimalle playoff pilot takımı oluyor Bursaspor'un ikinci lig takımı. Karacabey Belediyespor'un sahibi de Bursa Nilüfer, Nilüfer'i alıyor.
Ee, orada da başka bir durum var.
Bir değişim olacak yani.
Evet, değişim. Bursaspor'un pilot takımı Karacabey Belediyespor oluyor büyük ihtimalle. Yani anlaşmalar, görüşmeler şu anda bitmek üzere. Kemalpaşa bin dokuz yüz yirmi üç Kemalpaşa'da sanki yine değişebilir diye bir şey duydum.
Bursa takımları bir değişim içerisinde gidiyor.
Değişebilir diye, Yıldırım olabilirmiş diye duydum.
Tamam.
Öyle bir, bunu da duyumları söyleyeyim de daha birçok şey var da program yetmez.
Tamam, anladım abi.
Zaman yetmez.
Ağzına sağlık abi, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Cengiz, sağ olasın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.